Merhabalar değerli üreticiler. Ben Profesör Doktor Serpil Tangolar, Çukurova Üniversitesi Ziraat Fakültesi Bahçe Bitkileri Bölümü öğretim üyesiyim. Uzmanlık alanım bağcılık. Bugün ben size bağlarda yaz budaması konusunda bilgi vereceğim. Konuyu şöyle işleyeceğim. Yaz budamasının tanımı, yaz budamasının amaçları, bağlarda uygulanan yaz budaması şekilleri. Yaz budaması vejetasyon dönemi içerisinde, yani asmalar yeşilken yapılan budamadır. E, amaçları asma kapasitesini gelişmesi istenilen organlarda yoğunlaştırmak, yani su ve besin maddelerinin e, gereksiz organlarda harcanmasını engellemek, iyi havalanma ve güneşlenmeyi sağlamak, rüzgar kırılmalarını önlemektir. Bağlarda uygulanan yaz budaması şekilleri filiz alma, dip sürgünlerinin alınması, yaprak alma, tepe alma, uç alma, koltuk alma, çiçek ve salkım seyreltmesi, tane seyreltmesi, palatur alma, bilezik alma şeklindedir. Filiz ya da diğer bir adıyla obur alma. Obur alma ile su ve besinlerin gereksiz kaybı önlenmekte ve havalanma iyileşmektedir. Genelde uyanmayla çiçeklenme arasında yapılır. Yaşlı yerlerden çıkanlar hemen, diğerleri salkımlar görülünce, yani sürgünler on beş ila elli santim kadar olunca alınmaktadır. Yörede don tehlikesi varsa geçtikten sonra rüzgarlı yerlerde daha geç yapılmalıdır. Şekilde boşluk dolduranlar alınmamalıdır. Çok yaşlı kollar uygun bir obur sürgünüyle gençleştirilebilir. Dip sürgünü alınması bu uygulamayla önemli miktarda su ve besin kaybı önlenir. Özellikle aşılı asmalarda toprak içerisinde kök gövdesinden çıkan sürgünler dip kısımlarından kesilerek veya koparılarak alınması işlemidir. Özellikle Rupestris dulat, doksan dokuz R, Dagriç gibi kuvvetli gelişen anaçlar üzerine aşılı omcaların ilk yıllarında önemlidir. Bu sürgünlerin mümkün olduğunca tazeyken alınması gereklidir. Mesela burada görüldüğü gibi dip sürgünlerin alınması geciktirilmiş asmaları görmekteyiz. E, yaprak alma, üzümlerin normal iriliğini kazandığı dönemde ve öncesinde özellikle salkımın altında kalan fotosentez yeteneğini kaybetmiş yaşlı dip yapraklarının alınmasıyla yapılan bir işlemdir. Gerektiğinde salkımlar hem üstünden bir iki yaprakla alınabilir. Salkım bölgesinde daha iyi havalanması ve güneşlenmesi ile salkım ve tanelerde Kalite iyileşmesi sağlanmakta, hastalık etkinliği bir miktar azaltılmış olmaktadır. Atılan ilaçların veya gerektiğinde uygulanan büyümeyi düzenleyici maddelerin salkımla daha iyi teması sağlanır. Yaprak alma özellikle olgunlaşma dönemi serin ve yağışlı geçen yörelerde daha da önemlidir. Salkım bölgesinin daha iyi güneşlenmesi ve havalanması ile sofralık üzümlerde tanelerin irileşmesi, iyi renk oluşması ve salkımların daha gösterişli olmaları sağlanır. Sıcak yörelerde yaprak alma konusunda dikkatli olmak gerekiyor. Fazla yaprak alınarak salkımlar tamamen güneşe çıkarılırsa tanelerde güneş yanıklıkları meydana gelebilir. İlkbaharda salamura yapmak amacıyla fazla yaprak almaktan ya da hayvanlara yedirmek amacıyla hasada, hasadı takiben bağa sürü salmaktan kaçınmak gerekir. Burada salkım altından ve salkım üstünden alınmış yaprakları olan asmalardan bir görünüm. Tepe alma yaz sürgünlerinin Haziran ve Temmuz aylarında uçtan itibaren otuz altmış santimetrelik kısımlarının kesilerek veya koparılarak çıkarılması işlemidir. Sürgünler daha iyi odunlaşmaları sağlanır. Yazlık sürgünler üzerinde koltuk sürgünü gelişmesi, gelişmesi teşvik edilir. Böylece hem bu sürgünlerin rüzgara karşı direnci arttırılmış hem de sıcak ekolojilerde koltuk sürgünlerinin gölgeleme etkisinden faydalanılmış olur. Omca üzerinde sürgünlerin önemli bir bölümü çıkarıldığında bu işlem gelecek yılın gelişmesi açısından zayıflatıcı bir etki de yaratabilmektedir. Dikkatli olunmalıdır. Tepe alma ne kadar geç yapılırsa bu zayıflatıcı etki o kadar fazla hissedilir. Tepe alma için en uygun zaman yazlık sürgünlerin yaklaşık olarak doksan yüz santim uzunluk kazandıkları dönemdir. Tepe alma sürgünde son boğumun hemen üzerinden yapılır. Burada e, tepesi alınmamış ve tepesi alınmış asmalardan bir görünüm görüyoruz. Uç alma, kuvvetli büyüyen verimli yazlık sürgünlerin uç kısımlarının kesilmesi işlemidir. Şurada görüldüğü gibi. Sürgünlerin yedi on beş santimetrelik uç kısmı alınarak ya da son salkımın bir boğum veya iki dört boğum üzerinden yapılabilmektedir. Sürgünler kırk kırk beş santim iken yapıldığında rüzgar kırılması önlenmektedir. Sürgünlerin sıra arasını kapatması ve sarkarak toprağa ve salkım bölgesine gölge yapması önlenir. Tane tutumunu arttırmak için çiçekten hemen önce veya çiçek başlangıcında yapılır. Uç almayı takiben oluşan koltuklarda beş altı yaprak üzerinden uç alma yapılır. Büyük işletmelerde kırk elli santim uzunluktaki çayır biçme bıçaklarıyla yapılır. Küçük işletmelerde ise tek tek uçlar koparılır. Karışık budananlarda yedeklerde uç alma önerilmez. Koltuk alma özellikle fazla koltuk oluşturan çeşitlerde önemlidir. Mümkün olduğunca erken dönemde koparmak gerekir. Gereksiz besin maddesi kayıpları önlenir. Güneşlenme ve havalanma iyileştirilir. Çiçek ve salkım seyreltmesi, çiçekten önce çiçek salkımlarının, koruk döneminde ise üzüm salkımlarının bir kısmının çıkarılması işlemidir. Daha çok sofralık üzümlerde yapılır. Asmalarda hatalı kış budaması sonucunda gereğinden fazla salkım yükü oluşmuş ise sürgün büyümesiyle ürün yükü arasındaki denge seyreltme ile sağlanmaktadır. Çiçek salkımları çiçeklenmeye kadarki devrede çıkarılır. En iyisi salkımlar görülünce yapmaktır. Tane tutumundan hemen sonra üzüm salkımı seyreltmesinde öncelikle tane tutumu iyi olmayan, şekli bozuk veya çok sıkıntılı salkımlar çıkarılmalıdır. Kurak koşullarda gerektiğinde hasada yakın dönemde bazı salkımlar çıkarılabilir. Tane seyreltmesi salkımlardaki tane sayısının azaltılmasıdır. Çoğunlukla tane tutumu zamanında uygulanmaktadır. Genelde salkımın yarısı ya da bir bölü üçlük kısmının kesilmesi yoluyla yapılır. Bu uygulama renklenmeyi iyileştirir ve tane iriliğini arttırır. Salkımlarda hasat zamanında çürüme miktarı azaltılır. Palatur alma daha çok Ege bölgesinde uygulanan bir yeşil budama şeklidir. Salkım taşımayan sürgünlerin bir yaşlı dallarıyla birlikte kesilerek çıkarıldığı bir işlemdir. Şuradaki şekilde görüldüğü gibi. Uzun budanan dallarda uçtan itibaren verimsiz birkaç sürgün varsa bu sürgünler bir yaşlı dallarıyla birlikte çıkarılmaktadır.
Bilezik alma, salkımın altındaki herhangi bir asma kısmından kabuğun üç beş milimetre kalınlığında bilezik şeklinde çıkarılması işlemidir. Tane tutumunu arttırır. Çiçeklenme başlangıcında yapılan bilezik alma ile çekirdeksizlerde silkme önlenir. Tam çiçeklenmede beş on gün sonra yapıldığında tutulmuş olan taneler irileşir. Özellikle çekirdeklilerde renklenmeyi iyileştirmek ve olgunluğu öne almak mümkündür. Burada e, bilezik alma bıçağıyla gövdeden bilezik almanın nasıl yapıldığını görmekteyiz. Burada bilezik alma yapıldıktan sonra açılan yara yerinin kallus dokusuyla tekrar bu yara dokusunun kapandığını görmekteyiz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.